Evet, herkese merhabalar. YouTube kanalımdasınız. 3-4 günlük aranın ardından yayınlara devam ediyoruz. Devam da edeceğiz. Tabii bazı yenilikler oldu. O yüzden biraz 3-4 gün ara vermek zorunda kaldık. İşte kendi adım, soyadımla bir logo oluştu. Onu hemen size göre sağ tarafta görüyorsunuz. Onun dışında kamerayı biraz düzelttik, biraz dekoratif yaptık. Daha net kaliteli yayınları size sunabilmek için değerli izleyenler. Tabii şimdi neyi konuşacağız bugün? Seçil Erzan'ı konuşacağız. Meşhur Fatih Terim fonunu konuşacağız. Ama tabii ki de şu, şimdi her gün bir hafta 10 gündür bütün televizyon kanalları, bütün YouTube kanallarında bu konu genişçe ele alınıyor. Her gün yeni bir detay çıkıyor. Konunun uzmanları detaylı bir şekilde gazeteciler ulaştığı bilgileri, elde ettiği bilgileri kamuya doğru bir şekilde aktarmaya çalışıyor. Ancak bazı kafa karışıklıkları var. Yani Seçil Erzan nedir? Bu dava nedir? Fatih Terim Fonu nedir? Şimdi sokağa baktığımız zaman biraz bu soruların yanıtını pek alamıyoruz. Sıradan bir dolandırıcılık mevzusu gibi görülmeye de başlanıyor yavaş yavaş. Biraz bunu konuşacağız ve tabii ki de asıl konumuz nedir? Neyi konuşacağız? Bakın, dün bir görüntü ortaya çıktı. Tutuklu olan bankacı Seçil Erzan bir aracın içerisinde tehdit edildiğine dair bir video. Bu videoda ne diyor peki Seçil Erzan? Merhaba Süleyman amca, sana vermiş olduğumuz Muci'nin ve Nazlı'nın senedinde her ikisinin de hiçbir çıkarı yok. Senden çok rica ediyorum, onların senetleriyle ilgili lütfen hiçbir şey yapma diyor. Tabii bu görüntüleri Kanal D Haber ilk olarak yayınladı. Şimdi buradaki iddiaya göre değerli izleyenler, fon zincirinin içerisinde olan ve sisteme 10 milyon lira, evet yanlış duymadınız, 10 milyon lira yatıran Muci lakaplı İranlı Hakkani parasını talep ettiği fakat alamadığı Erzan'ı kaçırıyor değerli izleyenler. Burada Seçil Erzan'ın bahsettiği Süleyman amca kimdir? Bu tefeci Süleyman kim sorusu sorulmaya başlandı. Bize bu sorunun yanıtını arayacağız. Çok değerli bir konuğum var. Tefeci Süleyman kimdir? Onu konuşacağız. Eski emniyet yöneticisi ve aynı zamanda güvenlik uzmanı Mustafa Böğürcü. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar Onur Bey.
Teşekkür ederim. Kırmadığınız, katıldığınız için teşekkür ederim. Tabii bu Seçil Erzan, Fatih Terim fonu, işte fenomenlerdeki bu kara para mevzularından kaynaklı siz de bir süredir yoğunsunuz. Televizyon kanallarına çıkıyorsunuz.
bilgiyi aktarmaya çalışıyorsunuz, anlatıyorsunuz. Bu kısa zamanda da katıldığınız için teşekkür ederim. Şimdi izleyicilere bir hatırlatmak için Seçil Erzan'ın hani o kaçırıldığı video var ya arabanın içerisinde. Bir 10 saniye o videoyu bir hatırlatalım. Ardından evet,
Senedinde her ikisinde hiçbir çıkarı yok. Senden çok rica
bir daha hatırlatalım, devam edelim.
vermiş olduğumuz Moji'nin ve Nazlı'nın senedinde her ikisinde hiçbir çıkarı yok. Senden çok rica ediyorum. Onların senetlerine ilgili lütfen hiçbir şey yapma.
Evet, aslında kısa bir video, daha uzun hali var ama böyle telif mevzusuna takılırız diye çok veremiyoruz. <clears throat> Evet, aslında az önce de ifade ettim. Bir Süleyman amca var. Bir Süleyman amca var. O Süleyman amcaya biraz sonra geleceğiz. Nedir ne değildir. Ama ilk önce Sayın Böğürcü, şimdi siz yıllarca emniyet içerisinde görev aldınız. Değerli bir yöneticilik yaptınız. Siyasetin de içindesiniz şimdi emniyetten ayrıldıktan sonra güvenlik uzmanısınız. Ya siz bu yaşananları nasıl yorumluyorsunuz eski bir emniyet yöneticisi olarak? Yani böyle bir genel bir soruyla gireyim. Daha sonra birkaç sorum da olacak ve Süleyman amcaya geleceğiz.
Onur Bey, Türkiye'de maalesef bir çürümüşlük söz konusu. Son 5-6 aydır İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın başkanlığında polis ve jandarmanın yapmış olduğu operasyonlarda görüyoruz ki Türkiye bir dipsiz kuyuya girmiş durumda. Fenomenler üzerinden kara para aklanması, uyuşturucu tacirleri, silah kaçakçıları, insan kaçakçıları ülkenin her yerine 81 iline bir kanser hücresi gibi yayılmış gözüküyor. En son olarak da bu Denizbank Banka Şube Florya Şube Müdüresi'nin evrakta sahtecilik, yani özel evrakta sahtecilik, dolandırıcılık ve tefecilik davasıyla bir anda gündem değişti. Çünkü bu sahtecilik ve dolandırıcılık olayında müşteki olanların çoğunluğu ünlü futbolcular ve fonun da adı sizin de belirtmiş olduğunuz gibi Fatih Terim Fonu olarak insanların güven ve telkin sağlanmak suretiyle nitelikli dolandırılmasıyla ortaya çıktı. Bu olay esasında bugüne mahsus şimdi bütün medya üzerine çullandı ama 2 sene olan bir geçmişe sahip. Nasıl 2 sene öncesine gidiyoruz? 2 sene önce bu olayda birçok futbolcu elden paraları banka dışında bu banka müdüresine teslim ediyor.
Hı hı.
Şimdi halkımızın da daha iyi anlaması için şöyle ben açıklayayım.
Hı hı.
Bankacılık Denetleme Düzenleme Kurulu'nun kanunu ve yönetmelikleri gereği hiçbir şekilde banka çalışanı veya banka yöneticisi Elden para alma yetkisine sahip değil. Siz bankaya para yatırmak istediğinizde şubeye girersiniz. Kameraların kontrolünde gişe memurunun önüne oturursunuz. Gişe memuru vermiş olduğunuz paralar üzerinde barkodu olsa bile yırtar ve bunu bankanın para makinesinden geçirmek suretiyle sayar. Daha sonra kare kodlu dekontu printer'ından geçirmek suretiyle bankanın imzalar, kaşeler, karşı tarafa da imzalar, kaşeler, imzalatır ve evrakın bir nüshasını da müşteriye verir. Şimdi böyle bir bankacılık kuralı varken maalesef bu futbolcular ve bazı iş adamları, özellikle Bakırköy, Yeşilköy, Florya bölgesindeki iş adamları, ki burası yüksek montanlı işlemlerin yapıldığı bir banka. Yani İstanbul'da Bağdat Caddesi'nde bulunan banka şubeleri, Büyükdere Caddesi'nde bulunan banka şubeleri veya işte Bakırköy, Yeşilköy, Florya gibi semtlerde bulunan banka şubelerinde genelde bankalar private bank müşteri hizmetleri verirler. Nitekim Denizbank'ta yaklaşık 4-5 yıl önce Galatasaray Kulübü'nün forma sponsoru oluyor. Bu Seçil de tabii böylelikle futbol camiasıyla, Fatih Terim'le, futbolcularla tanışıyor ki maaşları da çünkü futbolcuların sponsorluktan dolayı bu bankanın bahse konu şubesine yattığından dolayı zaman içerisinde de bir güven telkin ediyor ki daha öncesinde Bahçeşehir Şubesi müdürüyken, müdüresi iken bir kendisinin borsaya 1 milyon lira para yatırması ve hızlı bir şekilde batması, daha sonra bu bataktan kurtulamamasıyla birlikte Florya Şubesi'nde önüne bir futbolculardan, ünlülerden oluşan bir grup düşüyor ve yani bakıyorsunuz şimdi Fatih Terim'in de, Fatih Terim'in eşinin de bu banka müdüresinin evinde veya değişik yerlerde veya Galatasaray Ali Sami Yen Stadı'nda resimleri var.
Evet.
Yani localarda maç seyretmelerden tutun da bütün futbolcularla gezmesi veya fotoğraf görüntüleri. Fatih Terim Fonu adı altında bir fon oluşturuyor. Bu fon futbolcular tarafından da ilgi görüyor. Yani bakın Muslera denen kaleci 500 bin dolar para yatırıyor dolar ve %35 döviz cinsinden faiz geliri elde edecek.
500 bin. Evet.
Yani dünyada şu anda %3, %4'lerde döviz cinsinden faiz geliri elde etmek varken 32 günlük mevduatta %35 gibi bir parayı kazanacağını düşünüyor. Veya buraya elden para verenler Onur Bey hepsi Bir şekilde ellerinde çantalarla parayı getiriyorlar. Yani bunlar uluslararası camiada futbol oynamış, toplumun önünde rol model olmuş kişiler. Bankaya paranın nasıl yatırılacağı veya çekileceğini ben kendim Mustafa'yı Köylü Mustafa Efendi olarak tanımladığım zaman Köylü Mustafa Efendi bile bilirken bunlar bir şekilde ellerinde valizlerle bankaya bir iki kişi bankaya getiriyor. Çoğunluğu pastanelerde, fırınlarda veya genel müdürlüğün önünde zırhlı araç gelmiş gibi gösterilmek suretiyle oraya konacakmış gibi paralarını yatırıyorlar. Ve bu olay 2 yıl öncesine gitmesine rağmen hiç kimse ne savcılığa, ne polise, ne CİMER'e şikayetçi olmuyor. Hatta verdikçe veriyorlar, alamadıkça yine veriyorlar. Nitekim Arda isimli futbolcunun açık kaynaklarda okuduğumuz bilgilere göre bankadan kredi çekmek suretiyle verdiğini tekrar kurtaracağım diye verdiği